Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi ben bir şehir yapıyorum ve bu şehirde on ikinci bölüme kadar geldik. En sonki bölüm, yani on birinci bölümde böyle bir cadı evi yapmıştık. En son gelen bloklarla. Şimdi ise arkadaşlar ağaç ev yapacağız. Şu ağacı kullanacaktım, vazgeçtim. Kendim bir ağaç yapacağım. Ee, kendim bir ağaç yapacağım derken yani yetiştirmeyeceğim. Ya, alış, alıştıracağım. Yaprak, e, tabii onun iç, iç dekorasyonunu yapacağım arkadaşlar. Çünkü orası minik bir yaşam alanı olacak benim için. Ee, bu kadar yakına yapmak iyi miydi ya? Bilemedim ki. Buraya bakın. Sayın köy halkı. Tamam. Bunları da e, bir saniye, elim W A S D alışamadı bir an. Aa, şu an neye bastım bilmiyorum. Doğaçlama bir şeylere basıyorum da. Hadi alış, tamam. Alışmadı ama olsun. Şimdi bu yükseklik çok değil. Biraz daha yapayım. Şöyle yapalım da yana bakmasın. Bana bak bana. Alo. Tamam. Ee, şimdi ya da bunları bir kır. Ee, buraya bunu yerleştir. Bu böyle bir olacak. Bakayım ben. bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört, dört, beş, altı. Ee, ikiden başlayacağız direkt. iki, dört, altı. Bir saniye, bir. Bakayım, bir. Bir tane daha. Tamam. Ee, bir. dört tane olacak. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Tamam. Şimdi e, şunları birleştirip içlerini dolduracağım. E, bayağı büyük bir şey olacak. Şimdi diyeceksiniz ki buna nasıl çıkacak? Onu da kaplamalar bittikten sonra göstereceğim. Onu da ayarlayacağız. Tabii ben meşe ağacından yapmak istedim. Siz kendi Minecraft'ınızda istediğinizden yapın yani. İsterseniz şu benim cadı evinde kullandığım malzemelerden de yapabilirsiniz. Bence güzel de olur yani. Ama ben şimdi gerçekliğe doğru yaptığım için onu kullanmıyorum. Ee, bir tane daha. Tamam. Şimdi cam olacak tabii ki de. Yani o nasıl sorun? Hatta e, ekstra cam olacak.
Çünkü ağaç evdeyiz. Ağaç evde de ne? Ağaç evin amacı nedir? Dışarıyı gözlemek. Yani genelde ondan dolayı kurulur. Gel gel gel. Şöyle dik. Hmm. Tamam. Şimdi bunlarla bir de bunu bağlaştım. Çatıyı da tabii ki de yaptım. Ee, beyaz boyalı cam bu aralar favorim. Ama bakalım bu cam mı iyi yoksa aa, yeşil boyalı cam da olabilir. Beyaz boyalı cam da olabilir. Gri boyalı cam da olabilir. Şimdi yeşil boyalı cam, ay dur düştüm. Hmm, böyle. Beyaz böyle. Klasik tabii ki de böyle. Gri hmm, hangisi? Burada çok şekilsiz oldu ya. Hadi. Üste doğru biraz arttıracağım da. Hmm, hangisi olsa? Tabii yeşil cam kullanacağım. Yeşil cam kullanacağım. Yeşil cam en çok hoşuma giden o oldu. Ee, şunları kır. Şimdi ilk önce bunları bir yapalım. Bir yağmuru kapatayım. Tamam. Ee, yağmuru kapattıktan sonra geldim. Üst katı da çıkacağım bu arada. Böyle e, güzel bir haberim var. Üst kat da yapacağız. Bakalım nasıl olacak. Merak ediyorum ya. Dışarıdan çok kötü gözüküyor. O yüzden üst kat çıkacağım. Yoksa öyle ilk başta çıkmayacaktım da. Sonra bir dışarıdan bakınca biraz daha büyütmem gerektiğini gördüm. O yüzden üst kat çıkacağım. Ee, üst katı herhalde buradan çıkarım. Bakalım, belli olmaz. Şöyle, şöyle, şöyle. Güzel. Ee, şuraları da dolduralım çatıyı. Doldur, doldur, doldur. Doldur, doldur. Doldur, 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 doldur. Ee, doldur, doldur. Tamam. Tamam. Bayağı güzel gözüküyor. Yani güzel oldu. Şuraya kır. Şuradan çıkılacak. Ee, şey yaprağını aldım ben yine elime. Bir, iki. Bunu teras gibi bir şey mi yapsam ya? Hmm. Aklıma şöyle çok güzel bir şey geldi. Buradan kaç çıkmışım? Üç. Bir tane daha. Tamam. Şimdi e, bir kısmını yine e, şunun aynısını yapacağım. Sadece ağaçta olacak. Bir de bloklar farklı. Yani yine o mimariye uygun bir şeyler yapacağım. Hmm.
Bura. Ee, bu camdan buraya. Tamam. Şimdi buradan bir de buraya bağlı. Şimdi camları çek. Bir çatıyı yap. Yap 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 yap. yap. Çatıyı bir yapalım. Çatı, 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 çatı hadi. Güzel. Çatıyı bitirdik. Şimdi de yanlarda. Bu arada arkadaşlar ses kayması yok. Bir daha söylüyorum. Ee, haberiniz olsun. Ben biraz geç konuşuyorum. Tamam. Şurayı da koyduk mu? Bence mükemmel. Buranın ortası iki blokluk. Şunu kır. Şuradan da buraya bağla. Ben tabii ki de bir çit çekeceğim. Hemen bir çit alayım. Ee, meşe yaptık da ben ladin yapmak istiyorum ya. Böyle uçacağız. Şöyle. Bakayım nasıl oldu. Ya bu şey sekiz bit gibi oldu arkadaşlar. Alttaki çubuğu çıkar eşittir sekiz bit. Biraz kötü oldu ama olsun. İdare eder. Ee, şimdi şuradan bir merdiven var. De e, hayır yine bastım git. Neyse o ses gider arkadaşlar az sonra. Bir kapı yazamadım ya. Ama yani. Ee, akasya tabii ki de. Orman ağacı. Orman evde akasya. Ee, time set day yapıyorum. Bunları bir sil. Şimdi inelim. Aa, buraya merdiven koyacaktım. Merdiven. Ben merdiven aldım. Aldığım gibi hiçbir işe yaramamış gibi. Geri, yani sen kullanmışım gibi. Bir saniye, yaprak konulmuyor mu? Allah. Yaprak konulmuyorsa sıkıntı. Şurayı şöyle yapsam acaba anlarlar mı ya? Anlaşılabilir aslında. Biliyor musun? Tamam tamam. Ee, bir daha merdiven yazıyoruz. Bunu al, niye bir stek aldım? Zaten sonsuz alıyoruz. Şimdi e, benim bir yerlerden çıkmam lazım. Şuradan bir çıkayım. Tamam. Şimdi buraya nasıl çıkacağımızdan bahsediyorum. Buraya tabii ki de çıkmanın yapması, yani çıkma yolunun yapması biraz zor. Ee, benim ben bir kere yapmıştım ve bayağı vaktim alıyor. O yüzden nasıl yapacağız bilmiyorum ama kesmeyeceğim. Bir yağmur yağıyor.
Clear. Tamam. Şimdi şunu da kır. Ben buraya şöyle, bu da değil aslında. Şöyle koy. Ee, şöyle şöyle. Bakayım mı? Hmm. Şöyle koydum. Buraya koyarsam böyle mi oluyor? Değil o zaman. Hmm. Ya da direkt arka, arkadaşlar şey yapacağım. Ben daha farklı düşünmüştüm ama. Dur bir saniye. Nerede bu yapraklar? Burada. Ee, ben gerçekten çok farklıyım. O basamaklı basamak merdivenlerini dizerek çıkacaktım da. Sonra vazgeçtim. Ee, normal klasik merdivenle tırmanacağım. Hatta sarmaşık mı yapsam ya? Sarmaşık. Biraz daha uf, mükemmel olacak. İçini de yapalım. Mis gibi ağaç ev. Tamam. Şimdi geldi iş içini yapmaya. Tuzaklıymış. Şimdi ilk önce fırın, ocak, yatak, sandık. Sandık. Fırın. Ee, yatak. Hangi renk olsun? Abi, ağaç evdeyiz. Ağaç ev rengine uyumlu olsun. Ee, crafting table. Ondan sonra ne bileyim örs. Ondan sonra başka bir şey yok herhalde. Ee, şimdilik şuralara ben chestler yerleştireceğim. Aynen. Aralarına örsler koyacağım. Tamam. Ee, nasıl yapsak ki? Buralara fırın yerleştirdim. Buraya ve buraya da crafting koydum. Böyle değişik bir şey yaptım. Yatak odası yukarısı olacak tabii ki de abi. Bu sorunu şöyle. Ama sandığı atmayacaktım. Sandık. Heh, Ender, Ender chest. Şöyle bir ender, böyle de bir ender chest. Bence gayet iyi abi. Bir de şuradan saksı bulabilir miyim? Saksı var mı acaba? Saksı. Şimdi ilk önce bu. Ondan sonra şuraya gel. Buradan hangi çiçeği eksem? Ee, büyük bir çiçek var diyor. Bak bu. Bu da eskiden konuyordu. Bakalım hala konuyor mu? Ee, Şimdi buraya şöyle, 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 şöyle. Ha, bu değil de yani. Ben gittim niye onu kırdım şimdi yani. Çiti aldım, koydum. Ya camı kıracağım diye çok korkuyorum. Tamam. Ee, şimdi şuraya bir tane yerleştirdik. Aşağıya da yerleştireceğim. Hmm. Bir tane fırının üstüne koydum. Tamam. Bir tane bir buraya, bir de buraya. Şöyle, şöyle. Bir de şuradan bir meşale versene bana. Meşale. Şöyle meşale. Ee, aşağıya aydınlatsın. Bir de yukarıya aydınlatma. Ay, yukarının aydınlanmasına ihtiyacı yok zaten de. Ben yine de koyayım. Yine köşelere. Bakayım. Ee, şöyle. Tamam. Böyle. Buraya koymuyoruz. Böyle, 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 böyle. Buralarda hmm, çitlerin üstüne hiç koymuyordum. Koyacağım. Şimdi koy, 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 koy. Ve evet, tamam. Çok güzel. Ee, ağaç evimizi de bitirdik. sekiz bit gibi oldu. Gelişmiş sekiz bit gibi. Size şöyle göstereyim arkadaşlar. üç yüz altmış beş derece. Şöyle. İçi de bayağı iyi gözüküyor zaten. Az sonra içine de gireceğim. Hemen yağmuru kapatıyorum. Ee, tamam. Kapattık. Bir de time set day diyelim. Böyle gözüküyor. Bir de time set night diyelim. Bam. Yani böyle gözüküyor. Bence güzel. Ee, geri time set day aldım. Şimdi içini göstereyim arkadaşlar. Şöyle giriyoruz. Girdik. Çık, çıkamıyoruz bir saniye. Ben niye çıkamıyoruz? Allah Allah. Heh, tamam. Ben çıkıyoruz. İşte burada chestler, örsler falan var. Burada da crafting fırın, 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 crafting. İşte e, yatma yeri, ender chestler, böyle bir tane yer. Yani şey.
Ee, içeride değil, çapta değil, evet değil. Tamam. Bir şeye baktım yok, neyse. Yani arkadaşlar ağaç evimiz de kısacası böyle oldu. Videomuz buraya kadar olsun. Videomuzu beğendiyseniz like atıp kanala abone olup bir yorum yaptıysanız beni çok mutlu edersiniz. Bir sonraki bölüme kadar görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.